Gittiler kanka.
Sen niye
Ne dedin?
Oğlum hasta olacağım ben ha. Karnım çok ağrıyor.
Tek sorun
Hayat şaşırtıcı. Evet, tek sorun şu an hasta olmam kanka. Böyle sen
Sakinim.
Bir dakika.
Hiçbir şey yapamam ben kanka, çıkıp baksana ya.
Lan bakıyorum zaten. De görünmüyorlar ki oğlum. Sesleri Sesleri duyuyorum ama göremiyorum.
Ben sana da bak.
Aha görüyorum.
Asaf komut gösteriyordum bir anda. Sonra bir baktım komut işe yaramadı. Gösterdiğim komut. Bir, bir, bir şeyler komutta bir değişikler meşikler yaptım. Düzelttim. <laughs> Zor oluyordum. Videoyu durdurup düzelttim ama. Neyse.
Bir şey söyleyeceğim. Ben videoyu şimdi yüklemeyeceğim ya.
Nasıl? Ha.
Ya da yok, iki yüz elli bir olmuş oğlum, şimdiden kaldırmayayım.
Ne?
iki yüz elli bir olmuş diyorum, o yüzden kaldırmayacağım.
Oha.
Dondum. Dondum anam, çok soğuk lan.
Asaf o kadar hızlı aşağı inmişim ki bak ne olmuş.
Soğuk oldum dışarı. Kısa kolluydayım.
<laughs>
Karları soğuk. Soğuk yalnız.
Geliyor mu?
Geliyor.
Ben de kendime konuşuyormuşum gibi. Ama mikrofon
Sesleri geliyor ama kavga etmiyorlar ama sesleri geliyor. Konuşuyorlar sadece. Kavga sesleri böyle olmaz.
konuşuyorlar. Bir şey çalar.
Polisler gitti kanks.
Polisler. Ha.
Evet.
O zaman tek taraf bir yer kalmıştır. Öbürküleri göndermişlerdir.
Hayır, öbürküler de duruyor.
Yani demek istedim. Tek taraf kalmıştır. Öbürküler olsaydı şu an bitmişlerdi. Yani Ne saçma bir şey böyle ya.
Boktan boktan kavga ediyorlar ama kavgayı yani saçma bir şey.
Kavga acizliktir, kavga kötülüktür.
Daha iyi.
Oo.
Ne?
Bacağım acıyor.
Kanka bu arada biz duayı ezberlemedik yalnız.
Hangi duayı ezberleyecektiniz ki?
Artık her şey için çok geç.
Hangi duayı ezberleyecektiniz abla?
Bilmiyorum ki.
Ders çekiyor.
Ders içi etkinlik bok olacak.
Bu arada sıfır veremez, vermez ama.
Bence de vermez sıfır.
Annem eskiden dua etmek para veriyordu ya, bunu da not veriyor.
Ama şimdi görebiliyorum.
Ya şu internetine de sana
Kamerayı çevir.
Ya göreme, göremiyorsun.
da.
Kamerayı çevir diyorsun bana. Görebiliyor musun?
Ne tarafta? Ama görüyorum. Aşağıda bak beyazlı topluluk var orada.
Beyazlı topluluk hepsi siyah gerizekalı.
Ne bileyim beyaz bir şey gördüm ben az önce. Zeynep balkona çıksana.
Aa sanırım babası geldi. Şey Tanju konuşuyor.
Acaba kavga etme olaylarını.
Nerede lan?
Check.
Tanju konuşuyor şu an.
Blok.
<laughs>
Dur.
Kafasını cama vurdu.
O kadar meraklısın ki bakayım derken şey.
<laughs> Nerede?
Bak.
Nerede lan?
Ya senin bu abla deli balkona çıkıp bakmıyor.
Ha.
Tam karşılarında balkonum yalnız benim. <laughs> Yine kafasını vurdu. Sen ben vurdurtturmuş olabilirim.
Ya geliyor.
İngilizce.
İttiriyor, kafamı vurdurtturuyor.
İngilizce yazsın.
Almira nerede?
Çıktı.
Bir dakika, kendi internetimden çıkıp bizim internete gireceğim.
Hı.
Sana da göt olacaksın. <laughs> Ben bile telefonu kullanamıyorum.